bulunduğum yere gelince senden önce kokun geliyor. Arkamı dönüp bakmama bile gerek yok. Çünkü orada olduğunu biliyorum. Ama seni görmek isteyen gözlerime sinir oluyorum. Adını duyunca çarpan kalbime düşman oluyorum. Nefretimsin. Aynalara bakamıyorum artık. Neden biliyor musun? Gözlerinden nefret fışkıran beni Karşımda görmek istemiyorum Eseriyle istediğin kadar öğrenebilirsin Bana yaşattıklarını unutamıyorum Seni görmek isteyen gözlerime Aklıma düştükçe çarpan kalbime Adını zikreden dilime düşman oluyorum İhanetin acısıyla her an kahroluyorum. Öfkem ve kalbim arasında sıkıştım kaldım. Ben ömrümde en büyük yarayı senden aldım. Senden aldım. Uğruna adadığın ömrüm mü yoksa yetmedi? Tertemiz sevdan mı yetmedi sana? Kapısını sonuna kadar açtım. Gönlüm mü? Yoksa yazdığım şiirler mi az geldi sana? Bana bu yaşattıkların zulmü, hakkım helal etmiyorum sana. Hakkımı helal etmiyorum sana. Sen benim son durandın yar. Ömürlük olsun dediğim tek duamdın. Seven kalbi ihanetinle bıçakladın. Sana beddua etmiyorum bilesin. Elin olduğunu artık benim değilsin. Şimdi dünya ahiret nefretimsin. Şimdi dünya ahiret nefretimsin. Sen ne kadar sevilirsen sevil, asla kadir kıymet bilmezsin. Ama şunu da çıkarma, yaşattığını yaşamadan ölmezsin. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin. See <laughs>